Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Shiba. Shiba'ya o kadar çok soruyorsunuz ki sorulara ben gerçekten yetişemiyorum. O yüzden dolayı da burada kısa bir video çekmek istedim. Şu an yükselişteyken de Shiba'yı yukarı noktalardan, en üst noktalardan, sekiz binli rakamlardan, sekiz bin yüzlü rakamlardan alan, sekiz bin üç yüzlü rakamlardan alan takipçilerim var. Neredeyse fitilin uçlarından ve aşağı doğru paraların neredeyse yüzde ellisini kaybetmişler. Ve hala da kayıp yaşıyorlardı. Bana özelden çok sordunuz. Hocam biz nerelerden alabiliriz? En iyi alım noktaları zaten belliydi ki onlara da söyledim. Yapabilecekleri bir hamle vardı. Nakit atıp ortalama düşürebilirlerdi. Neredeyse yarı yarıya düşmüştü. En iyi alım noktaları buraydı ki bana şu an hala soruyorsunuz. Hocam şu an uçuşa geçti, alalım mı? Bakınız, bir hisse ya da coin uçarken, yukarı giderken değil de aşağılardan almak, güzel noktalarında almak her zaman avantajlıdır ve daha iyidir, daha kazançlıdır. Onlara söylediğim buydu. Ellerinde nakit olmayanlar için de farklı bir yöntem önerdim. Bakın ellerinde farklı coinler vardı ve e, zararda değillerdi. O coinleri satıp buraya alış yaparsanız gene karlı çıkarsınız demiştim. Bir kısmı arkadaşlarımız da bunu uyguladı. Yatırım tavsiyesidir. Benim kendi düşüncemdir. Bunu onu söyledim ben ki görüldüğü gibi de haklı çıktı. Ben zaten Shiba düşerken de yükselirken de iki hamleden bahsetmiştim. Bazı arkadaşlarımız hocam sizde çıkacak falan uçacak falan demiştiniz. Evet doğru. Ama arkadaşlar şunu da söylemiştim ben. Demiştim ki bakın bir önceki, hatta iki önceki videoma bakabilirsiniz. Çıkmadan önce iki hamle yapabilirler. Birinci hamle yukarı yönlü hareket başlatıp yukarıda satış yapıp aşağı getirebilirler. Panik satışı havası yaratabilirler. İkincisi ise direkt aşağı yöneliş başlatırlar. Orada bir panik havası yaratırlar ve satışa zorlayabilirler demiştim zaten. İkincisi söylediğimi gerçekleştirdi. Yani aşağı yönlü güçlü destek noktalarına getirdi. Bir panik havası, bir telaş havası yaratıp sonra tekrardan yukarı yönlü hareketine başlattı. Benim uçu, uçacak, kaçacak, çok güzel hedeflere gidebilecek diyebilmem için hala şu an yükselişteyken e, video çekip analiz atan, uçacak, uçuyor falan diyen arkadaşlarımız var. Bakın arkadaşlar, size özelden sonra takipçilere de defalarca bunu söylüyorum. Bir sıfır, bir sıfır. Niye bir sıfır? Bir sıfır o kadar önemli, o kadar önemli ki. Bakın on katında, on beş katında, yirmi katında, hatta ve hatta kırk kat. Evet, kırk katında yolunu açacak olan bir sıfır o kadar önemli ki. O yüzden dolayı bir sıfır diyorum ben. Sürekli hedefim bunu söylüyorum. Çünkü bakınız, bir sıfır atabilmesi için öncelikle ne yapması lazım? Onu söyleyeyim, sonra bir sıfırın ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Bir sıfır atabilmesi için şu andaki bulunduğu yerin yaklaşık olarak öncelikle şu kanala girmesi lazım.
yüzde seksenlere yakın, yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş beş üzerine attığı zaman, işte bir sıfır attığı zaman ve orada kalıcı olduğu zaman işte işin rengi tamamen değişiyor. İşte ondan sonra uçacak, kaçacak diyebilirsiniz. Çünkü kritik noktalar orası. Oradan sonraki yükselişler çok çok hatta çok çok hızlı olacaktır. İşte nihai hedef dediğiniz en son nihai hedefi soruyorsunuz ya bana. Bu kesinlikle gelmesine bağlı olarak değişecektir ki ok gibi de gelmeyecektir. O bir gerçek zaten. yirmi katla kırk kat arasında potansiyelleri var. Yapabileceği potansiyel diyorum. Bak altını çiziyorum. Yapabileceği potansiyel. Şimdi yapmaz. üç ay sonra yapar, altı ay sonra yapar, yedi ay sonra yapar, bir yıl sonra yapar. Onu bilemiyorum. Zamanla ilgili bir şey söyleyemiyorum ama işte o bir sıfır atıp üzerinde kalıcı olursa var ya, işin rengi tamamen değişir. Ondan sonra ben uçacak diye başlık atabilirim. Arkadaşlar hala uçacak diye başlık atıyorlar. <laughs> Belki uçmayacak arkadaşlar. Bakın yukarıda dirençleri var. O takılıp tekrar bir miktar geri gelebilir. Ben onlara da vereceğim. Takılabileceği noktaları merak edenler için, hani şu an yükselişte ya, biz bu diplerden iyi noktalardan aldık. Bazen alsat yapan arkadaşlarımız da olabiliyor. Uzun vadeli tutmayan takipçilerim de olabiliyor. Onlar için de söyleyeceğim en azından. Bakınız şu an evet güzel yükseliş yapmış mı? Yapmış. Dip noktadan yaklaşık olarak yüzde kırk, yüzde otuz altı, yüzde otuz altı kazanç. Ne kadarlık sürede? Birkaç günde. Birkaç günde yüzde otuz altı. Elde nakit olanı güzel bir avantaj. Karşılaşacağı önemli direnç noktası. Satış yiyip tekrar geri gelebileceği bir nokta. Çok çok kritik bir nokta. altı bin iki yüz yetmiş altılar. Kırıp üzerinde kalıcı olması lazım. Kırarsa bir sonraki e, takılacağı nokta, zorlanacağı nokta yedi bin dört yüzler. Çok önemli. Bakın yedi bin dört yüzleri çok denemiş. Defalarca denemiş, görüldüğü gibi kıramamış, tekrar aşağı gelmiş, kıramamış, tekrar aşağı gelmiş. İşte yedi bin dört yüzleri kırıp üzerinde kalıcı olursa zaten ondan sonra o sıfır atmaya daha da yaklaşacaktır. Şu an için e, Shiba için çok soru soruyorsunuz. Her zaman analiz yapamıyorum ama böyle yükselişlerde falan en azından merak ettiğiniz noktaları e, cevaplamaya çalıştım. Bu verdiğim rakamlara çok dikkat edin. Orası takılacağı noktalar arkadaşlar. Takılıp bir miktar geri gelebilir. Kırarsa zaten hiçbir problemi yoktur. Bazen arkadaşlarımız hocam o kadar çok çizim yapmışsın ki illaki tutturursun. Arkadaşlar <laughs> bu çizimler böyle keyfi çizimler değil. Hepsi çok kritik. Bazıları işte ona yirmiye katlayacak diyorum ya, otuza kırka katlayacak. O zaman açılacak yerler. Onlar da şimdiden çizim zaten. Ee, ne kadar e, öngörülü ve isabetli analiz yaptığımızı görün diye istediğim için. Evet, o zaman da söylemiştim. Şu anda söyleyeyim, problem yok diye. Ee, burada şunu söyleyeceğim. Defalarca söylerim, gene söyleyeceğim. Bakın yüzde otuz altılık bir kar, yüzde otuzluk küsürlük bir kar birkaç günde bırakmış.
Elde nakit olan her zaman bu avantajları yakalar. Parasının tamamıyla hisseye de coin'de bulunan da maalesef ki bu düşüşlerdeki fırsatı yakalayamayabiliyor. Paranızın tamamıyla daha çok kazanayım, tamamını yatırayım diye düşündüğünüz zaman maalesef ki bu düşüşlerden maliyetinize gelmesini bekleyebilirsiniz en fazla. Düşüşleri kâra çeviremiyorsunuz, ortalama düşüremiyorsunuz. Böyle bir dezavantaj oluşturuyor bize. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu videolara like atarak kanalıma abone değilseniz hala abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Mutlaka bildirimleri tıklayınız yeni videolardan haberdar olabilmek için. Farklı analizlerde görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın. Yüzünüz gülsün. Hep mutlu olun inşallah.